Merhabalar, ben Sertap Gülsever. Almanca Kılavuzu'na hoş geldiniz. Bugünkü konumuz Almanya'da kullanabilmeniz için Almanca dilinde bir CV. Şimdi bazılarınız belki diyecektir, zaten Almancaysa Almanya'da kullanırız. Ama başka ülkelerde de Almanca kullanılıyor ve CV'ler bildiğiniz üzere ülkeden ülkeye değişiklik göstermektedir. Bazen fotoğraf başka yerde oluyor, bazen kronolojisi farklı olabiliyor vesaire vesaire. Benim göstereceğim CV Almanya için uygun bir CV'dir. Yani bir Alman CV'nizi açtığı zaman "Aa, bu ne garip ya da alışılamadık, alışılagelmedik bir CV" demeyecektir. Hangi durumlarda CV'ye ihtiyacımız vardır? Almanya'da birçok durumda CV'ye ihtiyacınız vardır. Türkiye'den bir tık daha fazla diyebilirim. Yani işe başvururken, staja başvururken CV'ye ihtiyacınız vardır. Mesleki eğitime, üniversiteye, bazı vizelere başvururken de CV'ye ihtiyacınız vardır. Vesaire vesaire. Bunlar artmaktadır. Şimdi ise teorik kısmı bir kenara bırakalım ve pratik kısma geçelim. Ben eskiden Word üzerinden yapıyordum. Fakat şimdi bir site üzerinden yapmaya başladım CV'lerimi. Çünkü bu şekilde daha böyle güzel bir şekilde duruyor ve aynı zamanda da daha profesyonel gözüküyor. Bu yüzden size de siteyi açıklama kısmına ekleyeceğim.
Tekrardan merhaba. Şimdi bilgisayara geçtik. Dediğim gibi size bir site vereceğim. O siteyi aşağıda bulabilirsiniz açıklama kısmına. Oraya bastığınız zaman bu dosya gelecek önünüze. Bu dosya boş bir dosya olması gerekiyor siz açtığınız zaman ve burada birkaç örneğiniz var kullanabileceğiniz. Lebenslauf yani CV Almanca'da demek. Bunlardan herhangi birini seçebilirsiniz çünkü hepsi gerçekten uygun bu ilk gösterilenlerin. Fakat şu mehr yani daha çok kısmına girdiğiniz zaman şurada bazıları çok aşırı uygun olmadığını düşünüyorum. Şuna baktığımız zaman biraz fazla göz kamaştırıcı diyebilirim. Yani isterseniz yine kullanabilirsiniz fakat ben tercih etmezdim. Benim tercihim şu. Evet. Benim tercihim bu ama dediğim gibi diğerlerini de tercih edebilirsiniz. Hiçbir sıkıntı yok. Buraya ilk kısma isminizi, soy isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra Name, tekrardan isim ve soy isim yazıyorsunuz. Sadece isim değil. Daha sonrasında ise Adresinizi yazıyorsunuz. Anschrift adres demek. Buraya adresinizi yazıyorsunuz. Sokak ismi, sokak numarası, posta kodu, şehriniz. Genelde Almanca'da bu şekilde yazılıyor adresler. Daha sonra telefon numaranızı yazıyorsunuz. Eğer telefon numaranız Türk telefon numarasıysa artı 90 yazmayı unutmayın. Daha sonra e-mail adresinizi yazıyorsunuz. Oldukça düzgün bir şekilde yazmaya, yani doğru bir şekilde yazmaya gayret edin. Çünkü genellikle size e-mail adresinizden ulaşırlar. Mutlaka girebildiğiniz ve doğru bir şekilde olan e-mail adresinizi yazın. Ve e-mail adresinizde çok farklı şeyler olmasın. Yani isminiz ve soy isminiz olsun. Çok aşırı sayılı ya da lakap, o tarz şeyler çok hoş karşılanmıyor. Yani eğer öyle bir adresiniz yoksa yeni bir adres de açabilirsiniz. Varsa onu direkt yazabilirsiniz. Buraya da ne zaman doğduğunuz, öncelikle yılı yazdınız, daha sonra in ve şehrinizi yazabilirsiniz. Veya Türkiye'de doğduysanız in der Türkei yazabilirsiniz. In der Türkei yazabilirsiniz. Yani diyorsanız ki zaten Almanya'da çok bilinecek bir şehir değil. Türkiye'de herhangi bir şehirde doğdum. O zaman küçük bir şehir belki. O zaman in der Türkei yazabilirsiniz. Ama şehrinizde yazabilirsiniz. Araştırabilirler, internet var. Burada ise berufliche Laufbahn, yani bu zamana kadar yaptığınız mesleki durumunuzdan bahsediliyor. Burada önemli olan şey öncelikle en son yaptığınızdan geçmişe doğru ilerlemeniz. Böylelikle önemli olan şeyler daha önde olur. Yani bundan 10 yıl önce yaptığınız şey aslında bu kadar önemli değil. Geçen yıl yaptığınız şey daha da önemli diyebilirim. O yüzden öncelikle bugüne yakın tarihli olanı yazıyorsunuz. Buraya ayları yazmış ama diyorsanız ki ben ayları çok bilmiyorum ya da o şekilde tercih etmiyorum. Sayı olarak da yazabilirsiniz. 05 punkt nokta. Bu şekilde de yazabilirsiniz. Yani ay ve yılı yazın. Güne ihtiyacınız yok. Gün çok fazla olur. Yani ay, yıl, gün şeklinde yazarsanız ya da gün, ay, yıl şeklinde yazarsanız biraz fazla ve karmaşık duruyor. Bu yüzden size tavsiyem ay ve yılı sadece yazmanız. Daha sonra da ne zamana kadar, burada heute yazmış. Yani bugün hala devam eden bir işi var. O yüzden bu tarihten bu tarihe kadar demiş.
Daha sonra firmanın ismini yazmış. Firmanızın ismi ne? Onu yazıyorsunuz, çalıştığınız firmanın. Onun altına da ne olarak çalıştıysanız onu yazıyorsunuz. Bunları belki internetten de, eğer Almancalarını bilmiyorsanız internetten araştırarak da bulabilirsiniz. Aynı şekilde buralarda devam ediyor. Diyelim ki siz bundan daha fazla iş yaptınız ya da daha fazla şeyi CV'nizde belirtmek istiyorsunuz. O zaman buraya bir artı yapıyorsunuz. Tekrardan yeni bir sekme yani yeni bir alan açılıyor sizin için. Ausbildung. Ausbildung da eğitim anlamına geliyor. Yani eğitim de aynı şekilde öncelikle yakın olandan geçmişe doğru. Yani önce yüksek lisans yaptıysanız önce yüksek lisansı yazarsınız, sonra lisansı yazarsınız vesaire vesaire. Burada önemli olan şey, eğer yüksek lisans, doktora vesaire vesaire yaptıysanız sadece üniversite geçmişinizi yazabilirsiniz. Belki lise geçmişinizi de yazabilirsiniz ama ilkokul vesaire yazmayın. Çünkü gereksiz, kimse ilgilenmiyor ilkokulu nerede okuduğunuzla. Kenntnisse und Fähigkeiten. Kenntnisse yani bildiğiniz şeyler ve yetenekleriniz. Burada Fremdsprachen yani yabancı diller. Bildiğiniz yabancı dilleri yazabilirsiniz. Burada ne demiş? Englisch sehr gut in Wort und Schrift. Yani hem yazıda, İngilizce'de hem yazıda hem de konuşmada çok iyiyim. Bu zaten bu şekilde söyleniyor. Siz de bu şekilde bırakabilirsiniz. Eğer çok iyiyseniz, değilseniz farklı bir şekilde söyleyebilirsiniz. Tabii burada Almanca biliyorsanız, sizin yabancı diliniz de Almancaysa Almancayı da ekleyebilirsiniz buraya. Ana dilinizi de ekleyebilirsiniz. Ana dil Muttersprache. Muttersprache yazıp daha sonra iki nokta koyup Türkisch diyebilirsiniz. Türkçe. Böylelikle ana dilinizin ne olduğunu da iş yeri bilir. PC Kenntnisse. Bu da bilgisayar bilginizden bahsediyor. Burada bildiğiniz şeyleri, yani bildiğiniz programları yazabilirsiniz. Burada ne yazmışlar? Microsoft Office, Word, Excel. Bu zaten anlaşılır bir şey. Zehn Finger schreiben, yani 10 parmak yazabiliyorum anlamına geliyor. Burada da bir Photoshop programından bahsetmiş. Führerschein, burada ehliyet. B sınıfı ehliyeti varmış.
Buraya daha fazla şeyler de ekleyebilirsiniz. Atıyorum hobilerinizi ekleyebilirsiniz. Evet, Almanya'da hobiler genellikle CV'nin içerisine giriyor. Fakat ne gibi hobilere değinebilirsiniz? Burada eğer işle ilgili olan hobilerinize değinirseniz daha iyi bir izlenim kazanabilirsiniz. Hobilerinizi avantaja çevirin. Bu hobi kısmı çabucak dezavantaja da dönebilir sizin için. Eğer işinizle zıt olan hobileriniz varsa bunları yazmamaya çalışın. Ve son olarak yukarıda fotoğraf ekleme kısmı var. Buraya mutlaka fotoğrafınızı ekleyin. Çok aşırı eski bir fotoğraf olmasın. Yeni, aktüel bir fotoğrafınız olması iyi olur. Aynı zamanda başka bir tavsiyem ise güldüğünüz, sempatik bir fotoğrafınızı eklemenizi de tavsiye ederim. Çünkü bu fotoğrafınız sizin ilk izleniminiz olacak. Buraya basarak buradan Bild auswählen kısmına basarsanız bilgisayarınızdan herhangi bir fotoğrafı bu kısma yükleyebilirsiniz. Her şeyi bitirdikten sonra PDF olarak bilgisayarınıza indirebilirsiniz. Onu da PDF anfordern yani PDF isteme kısmına basıyorsunuz. Kırmızı olarak gözüküyor. Karşınıza bu şekilde bir sayfa çıkıyor. Eğer bu sayfaya üye değilseniz isminizi, soy isminizi, e-mail adresinizi, şifrenizi yazıyorsunuz ve daha sonra kaydol kısmına basıyorsunuz. Burada şu an gözükmüyor çok ama bastığınız ama bu bilgileri doldurduktan sonra o da büyük ihtimal mavi olacaktır. Ona tıklıyorsunuz ve böylece üye olmuş oluyorsunuz. İndirdiğiniz PDF'de burada girdiğiniz e-mail adresinize yollanıyor. CV hakkında anlatacaklarım bu kadardı. Eğer şu anda Türkiye'de öğrenciysen ve Almanya'da yaz tatilini çalışarak geçirmek istiyorsan ücretsiz bir şekilde bunu nasıl yapabileceğini bir sonraki videomda anlattım. Mutlaka tıklamanı tavsiye ederim. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kal.